Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle düz tül çalışması yapacağım. Ölçümüz 3.20'ye 2.65. 8 metrede tülüm var. 8 metre 3.20'ye böldüm mü 1'e 2.5 pile düşüyor. Şayet ölçümüz sık bile olsaydı 1'e 3. 3.20'yi 3'ten çarpacaktık. 9.60 tül lazımdı bize. Ama tülümüz 8 metre olduğuna göre onu ölçümüze göre ayarlıyoruz. 1'e 2.5 pile. Ben daha önceden tülü kestim. Başının fazlalığını verdim. 5 santim. Benim ekstra forum 5 santim. Ona göre 5 santim fazlalık verdim başıma. Yani ekstra forum 6 santim olsaydı 6 santim verecektim. 4 santim olsa 4 santim verecektim. Benim ekstra forum 5 santim olduğuna göre 5 santim verdim. Şöyle bir ölçü kartonum var. Ölçüler burada 4, 5, 6, 7 diye. 5 santim. Dikimimize devam edelim. Siz de böyle bir şey deneyebilirsiniz. Böyle araya koyuyorum. 5 santim ayarlıyorum. İlk kafada zor gelebilir size ama zor, alıştıktan sonra bayağı kolay geliyor bize. İlk kafada zor gelebilir böyle. Tülünüzü düzgün kestikten sonra böyle ayarladıktan sonra hiç korkmayın boyu dalgalandı, kısa oldu.
1, 2, 3, ölçümüz 3,20 idi. 3,30 kesiyoruz. Ekstra. Ben ekstraforu alta koyuyorum. Bunu çevirip üste koyanlar da var. Ben bu şekilde dikiyorum. Tül üstte, ekstrafor altta. Pile yapmaya başlıyoruz. Ama sık pile olsaydı şurada birleşecekti. Ama seyrek pile olduğu için böyle yaklaşık iki parmak kadar boşluk bırakıyoruz. Bunu ölçülen de yapabilirsiniz. Ama bizim elimiz alıştığı için ölçüye gerek duymuyoruz. Ekstra altta. İlk önce başını dikiyoruz, ondan sonra alt kısmını dikiyoruz. Pile bitmeye yakın görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst pilenin sonuna geldik. Şimdi alt pile yapacağız.
Ekstrafor alta koyarsanız korkmayın sağa sola kayacak diye. Önünüze düzgün indirdiğiniz zaman düzgün diktikten sonra hiçbir şey olmaz. Eliniz alıştıktan sonra en kolay dikiş budur. En kolay ve en güzel. 3, 20, 2, 65, 8. Evet arkadaşlar, tülde işlem tamamdır. Ben halkaları böyle kullanıyorum. Çift taraf takmalı. Bunu gancal olarak da kullanabilirsiniz. Buraya dikmeli olarak da kullanabilirsiniz makinede. Ama benim için en ideali budur. En sağlam. Dikmeli halka, makinede dikmeli halka kırıldı mı yedeğini siz yapamıyorsunuz müşteri elde. Ama bu çıktığı zaman bunu müşteri alıp takabiliyor. Takması çok basit. İkisinin arasına geçiriyorsun. Böyle vurup çektiğin zaman işlem tamam.
Asarken görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tülümüzün son hali. Burada ölçümüz var. 2.50 2.65'ti ölçümüz. Evet. Pile bu şekil. Yani seyrek pile duruş olarak çok daha güzel duruyor. 1'e 3'ten. Yani bunun pileyi 1'e 2.80 2.70 yapsanız bence 1'e 3'ten daha güzel görünüyor. Karışıklık o kadar olmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.